Herkese merhabalar. Bugün Profan Galata modeliyle karşınızdayım. Bu model hem duvar kumandalı hem de uzaktan kumandalı olarak geliyor. Sizin tercihinize göre, internetten satın aldığınız modele göre size göndermekteyiz. Şurada gördüğünüz resim duvar kumandalı, yani duvar kumandası. Şurası, şurada ise bizim diğer ürünlerde kullandığımız uzaktan kumandası. Bu bugün kutusunu açacağımız ürün uzaktan kumandalı bir ürün. Şöyle hemen paketimi açayım. Bu ürünün kanatları doğal ahşaptır. Mesela Profan Hisar modeli veya da Bosporus modelinin ahşap görünümlü gibi değildir. Aynı Profan Modern'de olduğu gibi bu da doğal ahşaptır. Kutu içerisinden öncelikle her zaman gibi kullanım kılavuzu çıkmakta. Daha çok montaj kılavuzu. Ardından kanatlarımız çıkmakta. Kanatlarımız bu şekilde sarılı. Bunu kenara kaldırıyorum. Şunu şöyle kenara alalım. Burada sürücümüz, şey alalım. Çoğu ürünümüzde olan konik kapak. Balans kiti, tavana asmak için vidalar ve kanadı tutturacağımız vidalar. Burada ise bir uzun bir kısa olmak üzere iki adet uzatma borumuz var. Bu üst parçayı şu an işimiz bitti. Motoru en son çıkartayım. Şurada tavandaki demir kapatan bir tasımız var. Burada dursun. Burada hmm, tavana monte edeceğimiz demir braketimiz var. Fanımızı buna asıyoruz. Şunu ufak bir örnekle hemen göstereyim hatta nasıl asıldığını. Zaten detaylı montaj videosunda yapacağım. Yani büyük ihtimalle o da yayınlanmış olur bununla beraber. Şöyle bu fana takılıyor. Fanla buraya gelip şöyle asıyorsunuz ve döndürüp yerine oturtuyorsunuz. Bu kadar.
Şimdi diğer modellerden farklı olarak bu modelin tas kapağı şöyle şöyleki vidalardan geçmeli olarak, yani soldaki vidayı çıkartıyorsunuz. Bunu buradan böyle geçip döndürüp sıkmanız lazım. Diğer modellerde ya alttan sıkmalıydı veyahut da yüzük vardı. Bu farklı. Bu bu şekilde. Bunu göstermek istemiştim. Bunları da kenara kaldırayım. Burada kanatlarımızı monte etmemize yarayan ve alttaki o vida görüntüsünü kapatan kapaklarımız var. Burada kanatlarımızı motora bağlamamızı sağlayan saç demirlerimiz var. Demir saç parçalarımız var. Bu biraz ağırdır. Bununla kanatlarımızı motora bağlıyoruz. Ve son olarak motorumuz. Motorumuzun yüzü duruş şekli budur. Burası aşağı bakacak. Kanatlarımızı buraya monte ediyoruz. Şu braketleri çıkarmamız lazım öncelikle. Bunlar motor kablolarımız. Bu D C model. Yani uzaktan kumandalı olduğu için D C motor var içerisinde. Sessizdir ve çok az elektrik harcar. Ee, onun dışında başka da bir şey yok kutumuz içerisinde. Bunu tekrar yerine koyayım. Size kumanda ve sürücümüzü göstereyim. Sürücümüz diğer modellerle aynı. Yani iç elektronik farklı ama dış görünüş olarak diğer modellerle aynı. Bu sağda gördüğünüz pembe, gri ve kırmızı kablolarımız motora gidiyor. Soldaki kahverengi, mavi ve sarı yeşil olan kablo elektrik bağlantısı için. Şu gördüğünüz beyaz ufak soket ise boşta. Bunu kullanmıyoruz. Bu da anten. Sürücümüz bu şekilde, hatta şu kablolar şuradan soketlidir. Montaj esnasında kolay bir kablo bağlantısını sağlıyor. Tekrar yerine takalım. Aynı şekilde burası da soketli. Bunu da yerine taktım. Kutu içerisinden kumanda ile birlikte pil de çıkmakta. Pilin de şöyle, bu şu duvar olsun. Bunu duvara takıp kumandayı üstüne asabileceğiniz bir aparat. Şöyle kumandanın arka kapağını açıyorum.
Artı ve eksiye dikkat ederek pilimi yerine takıyorum. Ve kumandam hazır hale gelmiş oluyor. Bunda aydınlatma olmadığı için bu düğme işlevsiz. Onun dışında hız arttırma, hız eksiltme, açıp kapatma ve zamanlayıcım var. Zamanlayıcı şöyle açtıktan sonra çalışır hale geliyor. Kapatınca kapanıyor. Şu arkada bir adet switch'im var. Bu switch de fanı ters veya düz çevirmenize yarıyor. Yani altına yatıyorsunuz diyelim. Fan direkt sizi üflüyor. Bu sizi rahatsız etti. Ama içerisinde havada olmasını istiyorsanız bunu ters çevirip havada bir ortam sağlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik, ben kendim kullanıyorum ve gayet kullanışlı. Onun dışında bir de şurada küçük dübeller var. Şu bahsettiğim plastiği takmanız için, ama bunu kullanmanızı tavsiye etmem. Bunun yerine bir çift taraflı bantla bunu duvara yapıştırmanız da yeterli olacaktır. Zaten çok ağır bir şey değil. Evet, kutu içeriğimiz bu kadardı. Montaj videosunda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.